Arkadaşlar merhaba. En iyilerin tercihi Prins V S üç D I L P G kitimizde bir aracımızı daha tanıştıracağız. Bahri.
Evet abi, aracımız iki bin yirmi üç model Hyundai Tucson bir altı turbo G D I motora sahip. Aracımıza Prins V S üç kompakt kitinin montajını yapacağız.
Japon Keihin enjektörlerimiz aracımızı her zaman maksimum performansla kullanmamıza olanak sağlıyor.
E P beş yüz regülatörümüz diğer regülatörlerden farklı olarak diyafram ve vakum ayarı yok. Bu regülatörümüz tamamen elektronik, enjektör mantığında çalışıyor. Prins V S üç kompakt akümüzün montajını yapıyoruz. Aracı elli dört litrelik simit tank montajını yaptık. Ortalama bu depoyla dört yüz elli beş yüz kilometre menzil yapacak. L P G dolum ağzımızı benzin depo kapağının oraya sabit bir şekilde yaptık. Biz montaj yaptığımız bütün araçları kendi aracımız gibi görüyoruz. O şekilde montajını yapıyoruz abi. Sonuçta L P G işi, e, dikkat isteyen, güven isteyen bir sistem.
Evet sevgili direkt enjeksiyon araç kullanıcıları, siz de bir an önce Ay Otogaz'a gelin. Prins'le aracınızı maksimum performans ve en yüksek tasarrufla kullanmanın keyfini çıkarın.